Yukarıda çok önemli bir anım var. Şeyh Yahya Efendi hemen buranın yanında türbesi var. Türbede içiyorum. Manzarası çok güzel. Bir imamı var oranın. Dedi ki burada içemezsin, cami, türbe falan. Ben buna vurdum. Bu tarafa doğru yuvarlandı yukarıdan. Neyse polise şikayet etti. Bir şey olmadı. Cumartesi pazar nezarete yattım, çıktım. Adama dedim ki burada kalırsan yakacağım şeyini, evini. Gideceksin buradan. Adam gitti, tayin istedi gitti. Sonra İsmail Hoca adında biri atandı oraya. Tesbihçilerden duyuyorum, evine taşınmış falan. Ben de gittim, rakı şişesini her zaman içtiğim yere koydum. İçmeye başladım. Cam açıldı lojmandan. İsmail Hoca çıktı. Hoş geldiniz dedi. Eyvallah dedim. Bekleyin geliyorum dedi. Bekliyorum dedim. Muştamı hazırladım, bıçağımı hazırladım. Hiç şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Direkt aşağı doğru yuvarlayacağım, buraya doğru. Şuraya doğru. Ondan sonra İsmail Hoca geldi ama bir garip geldi. Elinde kocaman bir tepsi böyle. Tepsinin içinde erik, kiraz, yeni dünya ve çilek var. Ben dedi ondan hiç içmedim. Rakıyı gösterdi. Ama dedi yalnız içilmediğini biliyorum. Yanına getirdim. Bir dakika dedim. Sen sarhoşa meze mi taşıyorsun? Vaa sarhoş maroş bilmem dedi. Burası benim fakirhanem. Sen de Allah'ın misafirisin. Garipsin sen dedim ya. Gel bakayım otur dedim. Yalnız hoca efendi peşin söyleyeyim dedim. Ben ateistim dedim. Allah'a falan inanmam. Ya Allah sana inanıyor ki dedi. Buraya gönderiyor. Peki. Şimdi ben gidiyorum geliyorum orada içiyorum her seferinde karnım aç mı tok mu soruyor. Sonra mutlaka meyve ya da kuru yemiş veriyor. Bir gün dedim ki ya namaz kılacağım ama hem ateistim hem 24 saat işte içiyorum. Abdest de olmuyor, namaz da olmuyor. Nereden biliyorsun dedi ya. Bak dedi, abdest almak bir sevap, namaz kılmak bir sevap, içki içmek bir günah, 2'ye 1 dedi. İstiyorsan kıl. Şimdi herif enteresan bir adam, tarikatçı ama tamam mı? Ne tarikatı böyle enteresan bir tarikat. Neyse bir gün yukarıda mezarlıkta uyuyorum. Benim İslam'la ve dinlerle, inançla barışmamdır bu. Baktım, uyandım, cebimdeki şişeyi çıkarttım. Vodkanın dibinde bu kadar var. Cebimdeki paraya baktım, anca bir şişe şarap alabiliyorum. O yıllarda bankamatikler yok. İşte Sarıyer'e gitmem lazım, para oradan alabilirim. Ama bir şişe şarap alsam falan, bunları düşünürken iki ihtiyar bana doğru gelmeye başladı.